Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size bahçemde olan değişik bir meyveden bahsedeceğim. Yani altın çilekten bahsedeceğiz. Şu anda hala çiçek açıyor. Bir taraftan da yeşiller büyüyor. Kendisi de bayağı bir küçük fidanlar boyunda büyüdü. Bunların içerisinden sarı olanlar var. Bu sarı olanları toplamaya çalışacağız. Şu şekilde ufak bir üzüm sapı gibi. Gördüğünüz gibi altın çilek. Burada birkaç tane daha var. Evet, topladık bayağı. Bunların kabuklarını soyacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde kabuklarını ayıracağız. İçindeki temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir miktar temizledik, koyduk. Şimdi artık reçel için aşama aşama diğer şekerini, kaynatmasını, limon tuzunu koyarak reçelimize başlamış olacağız. Şimdi bunları ortadan ikiye kesmezsek bunlar kaynama esnasında patlıyor. Onun için biz de bunları ikiye bölüyoruz. Öylece kaynatacağız. Evet, altın çilekleri dildik. Gördüğünüz gibi ikiye böldük. O da yeterli. Burada biz yarım kilo kadar altın çilek var. Buna 6 bardak şeker ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı limon tuzu ve bir gün bekleteceğiz. Ertesi gün kaynatmaya başlayacağız. Evet, bir gün beklettik. Altın çileğimiz sulandı. Şimdi ocağa koyacağız. Evet, rengi de değişti artık. Kıvama gelmeye başladı. Suyunu da bayağı çekti. Şimdi bir tatlı kaşığı limon tuzumuzu atacağız. Biraz daha bekleyeceğiz bunu. Şu hafif biraz daha su çekecek. Gördüğünüz gibi tüpte yapıyordum. Vazgeçtim. Odun ateşiyle devam ediyor reçelin kaynaması.
Evet, reçelimizi ocağımızdan indirdik. Kıvamına geldi. Artık bunu şişelere koyup uyutacağız. Kışlık altın çilek reçelimiz hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. Ağzınız tatlı olsun. Ömür ve akıbetiniz hayır olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.